Bursa'da partiler seçim çalışmalarını sürdürüyor. M H P Bursa birinci sıra milletvekili adayı İsmet Büyükataman Yenişehir'de Türk İş Sendikası'nı ziyaret ederken M H P'nin dördüncü sıra adayı Fevzi Zırhlıoğlu da Gemlik'teydi. M H P Genel Sekreteri ve Bursa birinci sıra milletvekili adayı İsmet Büyükataman seçim çalışmaları kapsamında Yenişehir'e gitti. Türk İş Sendikası'nı ziyaret eden Büyükataman burada işçilerle bir araya geldi.
Adamlar
Büyükataman yaptığı açıklamada ise insanların borç yüküne dikkat çekti.
değişik adlar altında, işte adına konut kredisi deyin, taşıt kredisi deyin, ihtiyaç kredisi deyin, deyin oğlu deyin ama çok kolay bir şekilde toplumu kredi kullanabilecek, borçlandırabilecek konuma getirdi. Öyle sistemli bir şekilde toplum borçlandırıldı ki sanki bunlara mahkumuz. Bir hükümet değişikliği olduğu takdirde ülkede ekonomi allak bullak olacak. İşte geçmişte yaşadığımız o iki bin iki bin bir krizleri benzeri gecelik faizler şuna çıkacak gibi toplumu böyle korkuyla, evhamla e, bir arada tutan telkinlerle işi idare etmeye çalışıyorlar. Toplum bilerek ve istenerek yoksullaştırılmış, fukaralaştırılmış, ardından da aman ha istikrar bozulmasın masalı dillendirilmiş.
Seçim çalışmaları kapsamında Gemlik'i ziyaret eden M H P Bursa dördüncü sıra milletvekili adayı Fevzi Zırhlıoğlu ise üçüncü Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın anıt mezarını ziyaret etti. Daha sonra Gemlikli vatandaşların sıkıntılarını dinledi.
Bu sefer bitti bitti bitmedi. Ben bir dört sene daha bekleyemem diyorum bir vatandaş olarak.
Haklısın.
on iki sene burama geldi. Taş üstüne taş koyamadım.
Zırhlıoğlu ardından esnaf ziyaretlerinde bulundu.